Arkadaşlar bugün oyunda oyuna başladık. Oyunda Hüseyin isimli birisi var. Azerbaycan'da. Onu bulmaya çalışacağım.
Evet.
Ya bu nedir ya?
Awesome.
O adama nasıl öldün?
Thanks. Please recall me. Awesome.
Lütfen bak benim şimdiden daha üç film var he.
Ney?
Anne!
Awesome. Awesome. Awesome.
Aa! Şu sete bakın.
Neye?
Gençler aldığım sete bakın.
Helal. Bir kişi daha gitti ama bu da o değil.
Help.
Oğlum aldığım sete bakın.
Please recall me. Help.
Ananı avradını.
Oğlum nasıl bakak, yanımızda değilsin ki.
Got it. Help.
Yanımızda değilsin ki nasıl bakak?
Got it.
<laughs> Adam, adam doğru söylüyor lan.
Yani zeka var, mantık var yani.
Yalan atma uşaklara.
Ananı avradını. Gençler bu arada Sasuke oyunda.
Sekiz. Abart. Yalan söyleme.
Abartayım mı?
Kanıt. Ha, kanıtı söyle.
Ben sesi var çok iyi.
Kanıtı göster.
Please recall me. Got it.
Kardeşim.
Got it.
Kanıtı göster.
Kardeşim nasıl sanki göstereyim?
Awesome.
Şey baksana da öldürüyor ya.
Ne? Ha?
Hani öldürme hareketi falan çıkıyor.
Ana Hüseyin öldü. Hüseyin öldü. Ee, Hüseyin öldü. İnşallah modda ölmüştür lan. Modda ölmüşse o zaman buraya gelir yani.
Awesome.
Modda öldüyse.
Awesome. Awesome.
İki numara sen canıma ha, saya kart kuponu mu buldun?
Vallahi.
Nereye gidiyorsun?
Please recall me. Got it.
Aa bak gitmiş lan o bak.
Arkadaşlar. Ama inşallah beni Biden'da sonlandırmaz ya. İsmim şu anda Mufid ya. O yüzden. Ama inşallah bu moda gelir.
Watch out. Watch out. Marked a location.
Mesela avuk alacağım ya ben. Avuk daha güzel.
Watch out.
Ne oldu? Ne watch out, watch out.
Marked a location. Watch out. Watch out.
Ne oldu?
Help!
Abo gider gitmez öldü.
Help!
Gider gitmez herkes ölüyor. Ama bir numara orayı çağırmasaydın. Çağırmasaydın daha güzeldi. Adamlar canavar kartını almadan öldü. Emir Pro çağırmasaydın harbi daha da güzeldi ya. Oh. Bir de üç numara neden öldü? Onun normalde gelir gelmez canavar kartı alması lazımdı. Almış olması lazımdı yani.
Niye öyle oldu? Ben de öldüm. Bende bu set var mı?
Hüseyin niye Hüseyin oyunda? Hüseyin oyunda ama ölmemiş.
Var mı?
Hüseyin oyunda ölmemiş.
Awesome.
Modda ölmüş. Ay yük kamyonu. Adamlar yük kamyonu sıkıyor. Ben de şimdi onlara sıkacağım.
Help!
Arabada şey değişiklik var sanki.
Ama Hüseyin öldü ya.
Gençler bakın ölmeyin. Elimde en nadir set var ha. Sasuke'nin en sevdiği set var elimde.
Dur.
Emir. Emir. Hı.
Önce diye bir numara Sasuke oyunda mı dedi yoksa Sasuke'nin seti mi dedi?
Bu Azat kaç saattir?
Hangisi demiştin? Bir numara.
Bu e, iki numara kaç saattir?
Bir numara az önce sen
Sasuke oyunda falan.
ya bir numara az önce sen Sasuke oyun
Azat kaç saattir diye Sasuke oyunda Sasuke bitti. Arkadan vereyim bizi. Bu iki numara yanında çıldırdı.
hani oyunda?
Böyle bir çocuk var.
Oğlum sesin gelmiyor ki. Köpek gibi konuşuyor, ne dediğin anlaşılmıyor. Köpek dilinde bilmediğim için.
Yapma, yapma. Bu değil. Bu değil. Kafayı ne bok içinde bıçağı var. Çok aynı var.
Yok. Yok.
Bak son mermi. Gördün mü? Tam sonuncu mermide patlıyor.
Evet.
Hep sonuncu mermiyi sıktığım an patlıyor.
Emir, Emir bu oynar galiba. Sikerim çocuk belanı. Ama
Gidelim.
Aa, çocuklar gerçekten Sasuke mi lan?
Volkanımızı alak. Ben mi?
Hiç kimse cevap vermiyor. Evet, oyunda oyunda. Annem de oyunda. Azat ben sizi yok değil mi? Tamam. Oo bak bu kadar doldurur loot yapıyor. Düşünsene de böyle ki Sasuke'nin altı bilmem. Dört numarayı öldürem. Dört numara senin kanalın mı var?
Yok, şu anda video falan çekmiyorum mesela.
Yok.
YouTube'da Hüso üç bin üç yüz on bir diye bir tane kanalım yok mesela şu anda.
Aa, kanalının adı ne?
Please recall me. Got it.
Arkadaşlar bu çocuk sizce arkadaşlar sizce bu üç numaranın I Q seviyesi kaç?
Kanalının adı ne?
I got supplies.
Ama iki saniye önce kanalımın ismini söyledim. Çocuk herhalde duymadı.
Sıfır.
Bir de soruyor ki kanalımın ismi ne? üç numara sende zeka yok galiba.
Ne?
üç numara sende yok, bende var da sende yok.
Sende var mı? Ha.
Ben iki dakika önce ben kanalımın ismini söylemedim mi?
Yok. Üç, bir, bir.
Demedim mi benim kanalım mesela, demedim mi ben böyle?
Please recall me.
Benim mesela Hüso üç bin üç yüz on bir diye kanalım yok mesela demedim mi?
Yok demedi.
Tamam, videomu izleyip öğrenirsin. Sen videoyu izledikten sonra öğrenirsin.
I'm recalling a teammate.
Tamam mı bilmiyorum.